Katya! Katya!
Buyurun Firdevs Hanım.
Neredesin sen, beni bağırttırıyorsun?
Mutfaktaydım. Kahvaltı sofrasını topladım da.
İyi, benim tepsimi de al odadan, ben çıkıyorum.
Peyker Hanım'a mı?
Hayır, bugün bakım günüm. Kuaföre gidiyorum. Peyker'le de orada buluşacağız.
Selamlarımı iletin lütfen.
Günaydın.
Günaydın canım.
Kahvaltıya çıkmayınca uyuyakaldınız zannettim. Katya söyledi hazırlandığınızı.
Çetin araba yollamış. Şoför epeydir bekliyor.
Gördüğünüz gibi hazırım ben, çıkabiliriz.
Bihter kalkmadı mı daha?
Görmedim bu sabah. Babamlardan da erken çıkmış.
Allah Allah.
Yürüyüşe gitti herhalde.
Herhalde.
Önce şu formu doldurmanız gerekiyor. Buyurun.
Teşekkürler.
Anne, oğlanmış.
Ah canım.
<laughs> Hayırlı olsun.
Allah tamamını erdirsin.
Çok teşekkür ederim.
Ay. Ne kadar güzel.
Şuna bak.
Bihter Yöreoğlu. Bihter Yöreoğlu.
Tekrar hayırlı olsun.
Buyurun alalım sizi.
Tansiyon normal.
Güzel. Hafif kanamanız olabilir, merak etmeyin. Şu ilaçları alın. Sabah akşam tok karnına.
Tamam. Gidebilir miyim şimdi?
Tabii. Çok ağrı ya da fazla kanamanız olursa hemen gelin. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Biraz daha dinlenseydiniz.
İyiyim ben.
Yanınızda biri var mıydı, haber verelim.
Yok. Rica etsem bir taksi çağırır mısınız bana?
Eşinize ya da bir yakınınıza haber vermemizi ister misiniz?
O zaman biraz daha toparlanın, öyle çıkın.
Bir taksi çağırır mısınız lütfen?
Koş çağır, gelince haber verirsin hanımefendiye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.